Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlarım, şimdi biz kanatlarımızı ne yaptık? Şöyle suları, yemleri ve görmüş olduğunuz gibi burada kimler var? Birlikte büyüyen Hint tavukları, Hint horozumuz 2 tane ve diğer beç tavuklarımızın arkadaşlar bir bölümünü buraya aldık. Burada idarelik duracaklar. Aferin oğlum. Adam oldu artık, ötmeye başladı. Bunlara yakın zamanda bir soğan kürü uygulayacağım. Çünkü bu ara bu kümes yıkımından dolayı çok fazla rüzgar yediler, çok fazla dışarıda dolaştılar. Tavuklarım, işte beçler çok daha sağlıklı ama dayanıklı ama şey yapmak lazım. Yine de bir soğan, bir sarımsak, böyle bir sebzeli bir kür yapacağız dostlar. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Arkadaşlar burada ispençler buradalar. Yani çok yaramazlar. Onun dışında geçin bakayım, geçin bakayım, geçin, geçin, geçin. Arkadaşlar koko cüce koşunlar, light'lar, ondan sonra gold phoenix'ler hepsi buradalar. Onların da yemleri, suları hepsi burada. Belli bir dönem daha burada kalacaklar. Ondan sonra arkadaşlar Allah kerimdir diyoruz. Bakalım hep birlikte gelişmeleri göreceğiz. Ama şu an yerleri burası. Birazdan arkadaşlar çatının sökümünü yapacağız. Bunların da yerini maalesef değiştireceğim. Ama şu an videoyu çekerken burada durmaya devam edecekler. Sen ne kadar ötüyorsun ya? Akabinde arkadaşlar ördekler gidecek ama bizde neler kalacak onları göstereyim şimdi. Buradayız. Burada da iki tane erkek saf beyaz, iki tane de saf dişi beyaz olmak üzere arkadaşlar 4 Amerikan ördeğimiz. 2 tane bir pomponlu, bir tane pomponsuz, bir de dişi olmak üzere 2 erkek bir dişi de Hint asker ördeğimiz. Bu Hint tavuğumuzu buraya koyduk çünkü buna rahat vermiyorlardı diğer gruplar. Ondan dolayı bunların yanında. Yine yemleri, suları bu şekilde burada belli bir dönem daha kalacaklar arkadaşlar. Bunlar 2022'de bizimle yoluna devam edecek grup. Bakalım azdan ne kadar çok yapacağız, bunu da hep birlikte sizlerle yaşayacağız. Biraz daha sabır.
Şimdi gelelim buraya. Burası arkadaşlar elmas kafes. Yani tavuk kafesi elmas diyorum buraya. Niye elmas? Şöyle bakalım. Silver brakellerimiz, gold brakelimiz, akabinde buff ligornimiz, beyaz Hintlerimiz, Sussex'ler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim Bresse horozumuz perişan hale geldiler. Ondan sonra Sussex tavuklarımız. Isabel arkadaşlar Ligorin horozumuz. Isabel Ligorin tavuğumuz. Sonra gümüş Ligorinimiz. Brown Ligorinimiz. Brown Ligorin horozu nerede? Ha, o da burada. Ondan sonra Gold Phoenix orman tavuklarımız. Başka ne vardı? Yine maviciler var, Hintler var. Böyle. Burayı böyle aldık arkadaşlar. Karışık. O da içeriye girmiş bir tanesi. Diğer horozlar büyük ihtimal vuruyor diye. Onun için şey söyleyeceğim. Böyle bunları buraya koydum. En sağlıklı yer burası. Burada bunların durması gerekiyor. Biraz daha. Artık şu anda Lakenvelderler yine. Şu an arkadaşlar bunlar böyle. Bunların yumurtalarını kullanmayacağız tabii ki. Bunları ayırdıktan sonra başlayacağız yumurtalarını almaya. Ama şu anda maalesef yumurtaları hiçbir işe yaramaz. Ve gerçekten çok da kirlendiler. Kaç gündür kümeslerin sökümüyle bir oraya bir buraya tavuklar da perişan oldu. Valla bu konuyla ilgili de neyse bir şey demeyelim, sonra konuşuruz. Hayvanlar ne kadar güzellerdi. Şu kümes sökümü işleri kanatlarımızı arkadaşlar bayağı bir yıprattı. Sonra ne yapıyoruz? Bir de geldik telli karma kümesin olduğu yere arkadaşlar. Burada kimler var? Görmüş olduğunuz gibi burada da yine maviciler, karma kümesin tavukları, beç tavukları derken burası da bayağı bir karışık. Burada ciddi bir miktar var. Yine ileride yemleri var dostlar. Hemen yine bu boruya da doldurdum ağzına kadar yem. Maviciler gördüğünüz gibi. Hepsi. Bunların hepsi arkadaşlar belli bir dönem daha burada kalacaklar. Kalmaları gerekiyor. Onun için biz gerçekten yapacak bir şey yok. Of, kafayı vurdum. Aman Allah. Arkadaşlar inanılacak gibi değil. Fazla biraz galiba tatlı yalanlar konuşuyoruz bu ara. Belki onlarla da alakalıdır. Arkadaşlar güneş doğmak üzere. Bekliyoruz. Güneş doğacak inşallah. Şöyle kapatalım. Evet, burası da gördüğünüz gibi beçlerin olduğu yerler. Yine dışarıda olan kanatlılar da var. İsterseniz onları da bunların içine katacağım.
Gold Phoenix zaten demiştim hayatta. Yavru ekmeğini yiyor. Arkadaşlarım deli yürek deli fişek dışarıdalar. Şimdi bir de bir şey göstereceğim. Ördeklerin tabii bir kısmı şeyde, ırmakta. Bir kısmını da buradakileri hemen kapattık. Onları da göstereyim ama dışarıda yakalayamadığım maviciler. Bunları da arkadaşlarım yakalayacağız. Karma kümesin içine atacağız. Ördeklerin 3'te 1'lik kısmı burada. Yine diyorum ördekleri sahiplendiriyoruz. İnşallah sahiplenenler olursa bu ördekleri vereceğiz. Gördüğünüz gibi orada ekmek dolu, su dolu şeyimiz var. Leğenimiz var. Yesinler, kilolarını alsınlar. Bakalım elbet sahipleri çıkacaktır. Bekliyoruz. Şöyle onu da sizlerle ördeklerimizle son paylaşımlar diyebiliriz. Yakında bu kuzular gidecek. Bazı hayal ettiğimiz şeyler olmadı. Gerçekten affola ama yapacak da bir şey yok. Tel sökümü devam ediyor. Kazıkları görmüş olduğunuz gibi yatırdık. Aferin arkadaşlar, Lady ile Tommy kendilerini kangal zannediyorlar. Onu kesin. Hiç. Her şeyi artık böyle hırlamaya başladılar. Şöyle buraları da yavaş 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 arkadaşlar sona doğru yaklaşıyoruz. Şu ırmaktaki ördekler de gelirse bu akşam da onları kapatacağız. Hem besi yapacağız. Bakın neredeler? Bir grupta şöyle şuradan yaklaştırayım. Bakın orada akşam güneşinin keyfini çıkartıyorlar. Hey gidi. Arkadaşlar buralar, biz buraya geldiğimizde buralar yoktu bastığım yerler. Buralara abartmıyorum. Yani 150'ye yakın kamyon gelmiştir. Bura çünkü sadece bu kadar bir yoldu, dar bir yoldu. Biz buraya toprak arkadaşlar malzemeleri doldurduk. Her tarafı, alanı genişlettik. Biraz daha bu yamaç bölümlerden aldırmıştık. Burayla birlikte bayağı bir genişlemişti. Şimdi de yavaş yavaş arkadaşlar dediğimiz gibi sona yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Bekle usta, bekle, bekle, hop hop. Heh, tamam. Tamam, tamam, geç. Evet, dışarıda kalan da bunlar. Bunları da içeriye tabii ki atacağız. Yakalayamadıklarımız. Bunlar da yakalanacak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.